Ulusal Süt Konseyi referans fiyat belirlemek için bir toplantı yaptı. Acil bir toplantı ama zam kararı çıkmadı o toplantıdan. Üreticiden çıkan çiğ sütün litresi yedi buçuk lirada sabit kaldı. Zam yok ama rafta zam kapıda. Nasıl olduğunu konuşacağız. Niye zam gelmediğini, gelmesi gerekiyorsa niye gelmesi gerektiğini de merak ediyoruz. Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı söyleyemedim. Efendim Sencer Solakoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey.
Şöyle, e, tabii biz zam deyince bir panikliyoruz hepimiz ama e, size de farklı bir takım sıkıntılardan söz ediliyor. E, zira şimdi siz zam yapsanız süte o katlanarak e, başka türlü raflara gelecek. Neden zam talebiniz vardı? Sütte durum nedir? Yani e, işte maliyetlerinizi karşılayabiliyor musunuz? Besicinin giderleri üzerinden baktığınızda nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız? Bunları bize bir anlatın önce dilerseniz. E, onun akabinde zam meselesinde konuşalım e, sizle. Sayın Solakoğlu.
Tamam.
Buyurun efendim.
Ee, efendim şöyle, e, biliyorsunuz geniş para, yani rahat bir para politikasıyla biraz Türk lirasının değeri düşürülmek ve işte büyüme sağlanmak istendi. Ama ne yazık ki hayvancılık yüzde seksenin üzerinde dolara bağlı. Yani e, yem ithal ediliyor, tarlada bile yetişen ürünlerin gübreleri, e, mazotumuz, traktörümüz hep yurt dışına bağlı olduğu için e, Türk lirasının değer kaybı girdi fiyatlarında inanılmaz bir e, fiyat artışına sebep veriyor. Budur e, zaten gıda enflasyonunun temel sebebi, girdilerin çok artması. Şimdi hal böyle olunca e, gıda enflasyonu da hızlı bir şekilde arttı. Yani O E C D ülkeleri arasında bir numara Türkiye, yüzde doksan dört nokta altı ile bir artışı var. E, bunu frenlemek için çiftçiden çıkan temel gıda ürünü olan sütün fiyatını e, sabitlemek e, koşuluyla e, enflasyonu frenlemeye çalışıyorlar. Ama bütün girdilerin arttığı yerde sadece çiftçinin ürettiği ürünü e, frenledikleri zaman durum şuraya geldi. Ben bugün bir litre süt üretebilmek için bir inek bakmam lazım, bir de onun genç hayvanına bakmam gerekiyor. Toplam on liranın üzerinde bir maliyetle bir litre sütü üretebilirken yedi buçuk liraya e, hasılat yaptığımız zaman e, aradaki fark o kadar büyük bir para ki buna kimse katlanamıyor ve dolayısıyla mesela ben kendim bir çiftçi olarak çiftliğimden size sesleniyorum. E, bu hafta içerisinde e, kapasitemi yüzde on kesime göndermek zorundayım. E, çünkü artık bakabilir durumdan çıkmış durumdayız. Yani bu kadar ağır bir zararı hiçbir çiftçi karşılayamaz. Uzun vadede de bunun etkisi şu olacaktır Mehmet Akif Bey. E, arzın azalması, zaten azalmış olan arzın daha da azalması e, frenlenemez bir e, talep bazlı bu sefer veya arz düşüklüğü bazlı e, muazzam bir fiyat artışına sebep e, olacak.
Yani şu an on lira olacaksa o zaman yirmi liraya bile çıkabilir. E, bu şu an yapılmadığı için.
Yani veya on beş liraya çıkar.
Peki ni- niye yapılmadı?
Yani Avrupa,
Yani bunları şimdi şöyle söylüyorsunuz. Biz maliyeti ya on liraya mal ediyoruz, yedi buçuk liraya satıyorsunuz diyorsunuz. Doğru mu?
evet doğru.
Bütün süt üretenler için bu böyle mi şu anda?
Bütün süt üretenler için bu böyle.
O zaman süt üretmeye e, bırakmaya doğru gidecek iş. Yani hayvan kesiyorsunuz.
Evet.
Ne olacak? Yani ko- ko- konuştunuz bunları o zaman, gündeme getirdiniz değil mi e, bu toplantılarda?
Yoğun bir şekilde.
No,
Evet. Biz, bizim gündeme getirmemizden çok daha e, yoğun bir biçimde Tarım Bakanlığı zaten bu problemi dile getirdi. Ama e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu konudaki tavrı son derece katı. Hayır, süt e, birçok gıdanın temel e, girdisi. Buna zam gelirse gıda enflasyonu inanılmaz artar. Dolayısıyla zam istemiyoruz.
ha, böyle bir sıkıntı olacağını söylemiyor musunuz? Yani tamam zam istemiyorsunuz.
Söyleniyor, bu söyleniyor.
E, ne diyorlar?
E, biz gıda enflasyonuyla mücadele ettiğimiz bir dönemde süte zam yapamayız diyorlar.
Tam süte zam yapmazsanız eğer hayvan kesiyoruz. Dolayısıyla hem hayvan sıkıntımız hem süt sıkıntımız daha da büyüyecek. Arz açığı ortaya çıkacak, daha da büyüyecek arz açığı. Dolayısıyla bugün belki iki lira yapacağınız zammı o zaman on lira olarak yapmak zorunda kalacağız demiyor musunuz?
Diyoruz Mehmet Akif Bey.
Ne, ne diyorlar efendim?
Ee, biz gıda enflasyonunun artmaması için süte zam yapamayız diyorlar efendim. Yani ben sizin şaşkınlığınızı e, ve gülümsemenizi çok iyi anlıyorum.
Hayır.
Biz inanılmaz derecede zor bir durumdayız. Çünkü şu, sıkıntıyı şöyle düşünün. Biz canlı bir emtia ile çalışıyoruz. Yani bizim fabrikamızın bir düğmesi yok, kontağı yok kapatabileceğimiz. Dolayısıyla ben her gün bu hayvanları beslemeye devam ediyorum. Ee, ve bu ne yazık ki bugünün problemi değil. Ee, biz dört yıldır bu problemleri çektiğimiz için sektör çok kırılgan bir sektör haline gelmiş. Çiftçi köyden yok olup e, adeta evlatlarını aman bu işe girmeyin deyip şehirlere gönderirken e, bu tip darbeler, darbe üstüne darbe dört yıldır gerçekten sektörü çok yordu. Şimdi Türkiye'de bakıldığı zaman e, süt pahalı geliyor insanlara, et çok pahalı geliyor insanlara, bize de öyle geliyor kasaba gittiğimiz zaman ama bakın ithalat açıldı. E, bu aynı stratejiyi biliyorsunuz zamanında buğdayda yaptılar, buğday ithalatı eder olduk. Ette yapıldı, şu anda yüz elli bin baş et ithalatı açıldı. Ama ithalattaki fiyat bir kilo canlı hayvan, yani muğlayan canlı hayvan e, yurt dışından seksen bir liraya gelirken Türkiye'de kesilmiş bir kilo kemikli hayvan e, doksan lira mertebesinde. Yani bir canlı hayvandan beş yüz gram kemikli et çıkar. Yani bizim neredeyse iki mislimiz fiyat sütte. E, Avrupa'daki fiyatlar on buçukla on iki buçuk lira arasında. Yani bunu da ithal ettiğiniz zaman alternatifi e, çok Çok daha pahalıya gelecektir. Eninde sonunda bu yapılan hatalar tüketiciyi e, en çok rahatsız edecektir. Biz diyoruz ki tamam, o zaman fiyatı arttırmayalım, devlet destek versin bu konuda. Yani e,
Destek yok mu? Destek primi verilmiyor mu besicilere?
Mehmet Akif Bey, biz iki bin yirmi iki yılı, ben tarlada da tarım yapıyorum. Ee, biz iki bin yirmi iki yılının daha desteklerinin ne olacağını bilmiyoruz. Yani biz ektik, şu anda bugün hatta hasattayım ben şu anda aynı zamanda. Biz hala ürünün desteklemenin ne olacağını bilmiyoruz. Yani bizim şu anda e, bakanlıkta gerçekten müthiş bir gecikme var bu destekleme açıklamasıyla ilgili. Süt fiyatı açıklandı, bizi on beş yıl geriye götürdü. Yani sıcak sütün fiyatını yedi elli olarak revize ettiler. Bu size soğuk süt yerine, yani soğutma maliyetini sanayicinin üstüne yıktılar çiftçiden. Tek yaptıkları fark bu oldu. Ama e, işe yaramayacak, yine rafa zam gelecek ama bizim elimize geçen de e, kayda değer veya bizi zarardan kurtaracak hiçbir önlem alınmadı ve tek gerekçesi e, gıda enflasyonu. Biz diyoruz ki gıda enflasyonu sonuçtur, enflasyonun özüdür sebep ve Türk lirasındaki değer kaybıdır. E, ve bunun telafisinin bu şekilde yapılması gerçekten çok vahim bir hatadır. Üretime sekte vuruyor. Piyasaya sorduğunuz zaman bütün fabrikalarla konuşulabilir. E, süt yok piyasada. Zaten hali hazırda süt yok. Çok daha hızlı bir şekilde bu süt düştüğü zaman, bu zaman e, siz rafta peyniri bulsanız bile kıtlık yaşayacaksınız. Çünkü o peyniri alacak paranız olmayacak. Çok çok pahalanacak. Çok geç kalındı ve şu son karar yıl sonuna kadar muhtemelen bu fiyattan devam edilmesi arzu ediliyormuş. Bize gelen bilgi o yönde. Bu karar gerçekten Türkiye büyükbaş hayvancılığı e, ölüm fermanı oldu. Bu kadar da net söylüyorum ve bu kadar da sert söylemek zorundayım. Gerçekten siz de anlam veremiyorsunuz, biz de aynı şaşkınlık içindeyiz.
Ya ben şöyle bakıyorum, anlam verememe sebebim acaba diyorum hani bir ıskaladığımız bizim bir yer mi var? Ya da işte gerçekten maliyetler sizin açınızdan belki on lira ama başka yerde beş lira mı da e, o yüzden mi böyle bunlar tolere edilebilir ya biraz dişinizi sıkın gibi mi bakılıyor?
Hayır, şöyle...
Yani daha az para kazanın ama işte zarar ediyoruz diyorsunuz.
Yok yok, para kazanmak burada söz konusu değil efendim. Para kazanmak söz konusu değil. Zaten et fiyatlarının bu kadar dünyaya göre e, düşük gitmesinin en büyük sebebi kesilen ineklerin yoğun olması ve sürekli piyasaya inek etinin giriyor olması. Yani e, ve sektör paydaşlarının hepsi, Tarım Bakanlığımız da dahil, bütün problemin farkındalar ve ben e, dün konuştum. Geçen e, akşamki Gıda Komitesi'nde bütün bu problemler net bir şekilde dile getirilmiş. Hem Sayın Bakanımız e, hem bürokratlar tarafından, ama e, bu konudaki sert duruşlarında Manasız bir şekilde açıkçası e, hiçbir çözüm bulunmamış. Bakın bu e, problem
Tarım Bakanlığı da süt üreticisinin haklı olduğunu ve bunun yükseltilmesi gerektiğini söylüyor. Doğru mu anlıyorum?
Aynen, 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 aynen bu şekilde onların da üretimin devamı, istikrarlı bir üretimin önemine e, vurgu yaparak bu fiyatın olması gerektiği yerlerin, onlar bizden biraz daha farklı. Onlar dokuz dokuz buçuk lira bandına okey diyorlar. Bizim için bile şu anda dokuz dokuz buçuk bandı e, tolere edilebilir bir seviyede. Sıfır para kazanma risklerin hiçbiri yokmuş. Sıfır fireyle çalışırsak belki kurtarabiliriz ama çok net söylüyorum, K D V'nin yüzde biliyorsunuz on sekizlerden sekize sonra yüzde bire düşürülmesi sütte şunu şey yaptı. Bizim bütün girdilerimiz yüzde sekizle ve on sekizdenken satarken yüzde bir olduğu için şu son dönemde özellikle üzerimize bizim daha da fazla maliyet bindirildi. Şimdi Tarım Bakanlığı bu tarafı görmüyor. Bu maliyetlere bakmadığı için onlar biraz daha düşük maliyet çıkartıyor ama onların da çıkarttığı maliyet yine sekiz liraların üzerinde. Yani gerçek anlamda e, çok büyük bir kriz yaşanıyor ve Avrupa'daki enerji krizinden dolayı e, oradaki fiyatların fahiş bir şekilde artmaya devam etmesi Türkiye'ye de sirayet edecektir ama bunun suçlusu çiftçi değil, bunun çözümü de çiftçi tarafında değil. Yani burada muhakkak e, bizim e, bir an evvel e, ya destekleme olarak ya e, fiyat olarak e, bu telafinin yapılmasını sağlamak mecburiyetindeyiz. Alternatifi ne yazık ki yok. Farkındayım. Tüketici zor durumda ama üretim olmazsa siz tüketiciyi nasıl besleyeceksiniz ve maliyeti katlayarak artarak beslemek zorunda kalırsınız.
E, hep söyleriz en pahalı enerji olmayan enerjidir diye. Burada da öyle. Yani olmadığı zaman çok daha pahalı olacak.
Evet, ne yazık ki e, gerçekler bu yönde.
Sencer Solakoğlu teşekkür ediyoruz. Umarız bir çözüm olsun. E, biz de paylaşalım. Sağ olunuz efendim katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür.